Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Tekrardan video çekiyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır sizlere video çekememiştik. Yalnız bugün Sarpun Köyü'nde Sarpun Köyü oyunları varmış. Oraya gideceğiz kardeşimle. Sizlere video çekmeyi istedik.
Uzun zamandır birlikte değildik. Artık birlikte olmaya çalışacağız. YouTube'a yeniden video çekmeye başladık arkadaşlar. Videolarda bizleri desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.
Sizleri seviyoruz. Muhtarım merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz.
Biz
Merhabalar muhtarım.
Sağ olun.
İkizleman kanalı.
<laughs> Çok iyi biliyoruz.
<laughs> Sağ ol abi, teşekkür
Sağ olun. Takipçiniz
Teşekkür ederiz.
ederiz.
yani bu arada. Evet.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederiz.
Muhtarım isminiz nedir? Sizle bir tanışalım önce. Biz tanıyoruz da tanımayanlar var.
İsmim Aziz Ersin Menteşe. Sarpun Köyü muhtarıyım. Bu dönem yeni muhtar olduk.
Muhtarım biz şimdi sizi ziyaret etmemizin sebebi herhalde bugün akşam çok güzel oyunlar, işte köy oyunları, köy odası oyunları diye biliyoruz biz yörece.
Evet.
Evet.
Onlar olacakmış herhalde.
Evet.
Peki bu köy odası oyunları her dönem yapılıyor mu muhtarım köyümüzde?
Bu 3 yıldır başladı. İşte biz de devam ettirmeye başladık.
Maşallah.
Yani Kastamonu'ya özgü oyunlar oynanıyor zaten.
Evet abi.
Bunların devam etmesini istiyoruz.
Peki muhtarım yani
Yani biz de
İnsanlar sosyal medyadan çıksın artık.
bu
Yani
aynen öyle.
yani nereden aklınıza geldi? Ya bu tüm yörede devam etmiyor yani çok güzel bir şey biz.
bunu bazı civar köydeki muhtarlar falan aramızda konuşmuştuk.
Evet.
Evet abi.
Ondan sonra dedik yapalım. Bir düzenleme yaptık.
Yani buna istinaden başlayalım dedik.
Ha, başlayalım dedik.
Evet.
İşte 3 yıldır devam ediyoruz. Bu sene de bu akşam da işte tekrarını yapacağız nasip olursa.
Peki nasıl oyunlarımız olacak muhtarım?
Vallahi ben takdir ediyorum köyünüzü.
Yani oyunlarda.
Vallahi bak oyunların bir sürü oyunlar var. Yüzük saklamadır, işte arı kovmadır. Da zamanla zaten çekimini
Ya bir kere önceliğimiz
Evet, çekimini yapacağız
yapacaksınız içeride.
insanlar,
Aynen.
abi inşallah nasip olursa.
önceliğimiz bir kere birleştirmek, işte bir arada olmak.
Aynen insanları aynen. Aynen, aynen, aynen.
Çünkü insanlar koptu, telefondu işte.
Yani biz de bu videoyu çekmemizin sebebi köyünüzdeki gurbetçiler de izlesin.
Maalesef.
Bu etkinliklere katılsınlar.
Aynen.
Daha öncekiler nasıl oldu bilmiyoruz ama bundan sonrakiler daha güzel olması için bu röportajı size yapmak istedik.
Aynen, aynen.
Muhtarım çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Vallahi bu
Çok sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz muhtarım.
etkinliğinizi gerçekten
Çok sağ olun. Allah
Bizleri kabul ettiniz,
takdir ediyoruz.
razı olsun. Çok sağ olun.
misafir ettiniz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Arkadaşlar bir dahaki dönemde de sizleri de bekliyoruz.
Bak oyuna kalkın dedim, adam kalkmazsa 100 kağıdını hazırlasın. Şimdi ben size şimdi yaptığım bir şeyi veyahut da aldığım bir şeyi tarif edeceğim. Size temas ettiğimde benim elime vuracaksınız.
Tamam.
Vuran ortaya geçiyor.
Ha, o yapıyor, tamam muhtarım.
Ha, o yapıyor.
Tamam muhtarım.
Ha, veyahut da oyunu sonlandırıyoruz. O da sizin tercihiniz. Şimdi ben size mesela yaptığım bir evi anlatayım. Bak bu neyle oturuyor, sen nasıl oturuyorsun?
Korkuyor şimdi.
Şöyle, şöyle dur bir kere. Ev yaptım ben.
Tamam muhtarım.
Tuğla aldım. Boyabat'tan götürüyordum tuğlayı. La illa buradan al dedi. La buradan alayım, nereden alayım? Nereden alayım? Düşünürken aklıma Çiğit'ten geldi. O da çok pahalıymış. Şöyle nice bir fiyat çıktıysa aklım çıktı. En sonunda anlaştık. Aldık. Arabayı yüklüyor. Yüklerken araba birden göçüvermez sığmıyor. Lan neden iki kurt çağıran, dolduran dedim. Doldururken yıkıldı.
Vurdum abi.
Koluma vurdum, elime vurdum, elime.
Recep abi geç ortaya Recep abi.
Şöyle tutacak. Koluma vuruyor adam, elime vurmaya gidiyor.
Zaten niye vuracak, koluna vuracak?
Hayır. Sen niye vuruyorsun benim elime? Götümü öte alma, beri gel biraz, götümü beri ha. La balkonu şöyle gidiyordu. Balkon öyle olmaz dediler. Şöyle yap dediler. Sen de vuruyorsun.
Ne muhtarım sonra?
Çanağı nereye koydun onu anlat.
Allah Allah. Ha?
Çanağı nereye koydun onu anlat.
Çanağı duvara kurdum şöyle. Daha çekmedi mi? Bir daha kurdum, bir daha çekmedi. Geri gel biraz.
Neye çevirdin çanağı?
La çanağı şu yana çuğururken bu yana çuğurmuşum.
Neye? Neye?
Vurdum muhtarım.
Neye?
Lan nereye vuruyor? Şap şap yere vuruyor.
Neye vuruyor? Arkadaşlara sordum. Sadık dedi ki abi doğrusu dedi 2.50 olsun dedi.
Çorum'da var mı?
2.50. Ya 2.50 yetmez dediler. 3.50 olsun dedik. Ondan sonra şöyle dorseyi şöyle elimden bir ölçtüm, tam bu kadar. Genişliği bu kadar. Ondan sonra teker alacağım dediler buna. 9'a 20, 10'a 20, 11'e 20.
Engelliyor mu?
Ya dediler bu lastik yük yaşıma ya. Sen dediler 7.50 al. Ondan sonra 7.50 fabrikada yiyormuş. Sipariş verdik 7.50'yi. 8.50 geldi. 9.50 geldi. 10.50 geldi. Bu da olmadı.
Abi yavaş yavaş insan.
Hamdi'nin bir de tam şey yanına, ters yanına geldik şimdi. Bu Ahmet mi Mahmut mu? Kimsin lan sen? Kimsin lan sen?
Ahmet! Ahmet!
Ahmet mi?
Ahmet olamaz Ahmet.
Mahmut nerede?
Mahmut yok.
Ahmet ofa bas kardeş. Nereye bastın? Ofa basacağım. <laughs> İyi. Neyse arkadaşlar.
Düşme Hamdi.
Dört işinde kalmıştık. Düşmez kalkmaz bir Allah biz düştük işte buraya. Ne dedim? Ne dedim?
Değdi mi abi?
Ne dedim? Değmedi. Geri izle daha değmiş mi değmemiş mi? <laughs> Değmiş mi?
Bana gidelim bana.
Değdi mi? Değdi mi? Değdi mi? Değdi mi? Değmedi mi? Değmedi mi? Şimdi arkadaşlar Çorum'a bir yük sardık.
La yardan nasıl iniyorsun sen öyle?
Yükün uzunluğu böylesine 8 metre, böylesine 9 metre, 10 metre değdi.
Ben ne anlatacağım abi?
Aa. Ah, bacağım.
Hadi bakayım Mahmut. Şöyle diyecek hemen. Geri gelecek. Buraya almak hep değerdi biraz.
Aha.
Buraya almak.
Yakaladı mı?
Şaplattı diye ben.
Dönüm başını yapıyoruz, daha çift sürüyoruz.
Şurada satılık mı ya?
Dur oğlum, dur. Hadi. Dur oğlum. Dur oğlum, dur. Çok çok çok. Çok la çok. Dur oğlum, dur. Öcük dinlene koy. Sındır taşında. Dur oğlum, dur.
Herif! Çay götürdüm sana.
Ha? Hanım geldi mi?
Geldi.
Allah Allah. La kardeşim çok geldi. Neyse pişmiş de oldu. Hanım şu tezekleri iki vur ver. Ha biz şeydene kadar. Öküzle dinlenene kadar. Sen sındır taşında öcük götüre koy.
Teyze.
La kardeş, hiç mi ekmek yemedin? Biraz vur la, vur la tezeklere.
Hızlı buralı. Çok sert elmiş, çekememişsin.
Devam et, devam et.
Elini zamanı.
Oğlan ısparı diye kendine ya.
Oğlum oğlan bacak
Küçük geberdi geldi ya.
Ben
Baba bir tur daha atarsan.
Doğru söz.
Vallahi arkadaşlar.
Tam burada şimdi. Şöyle şuraya omuzun yat.
Bak ameliyatlı olmasaydın.
Şunu da şimdi edeceğim.
Yok yok, omuzun yat. Uzun yat, uzun uzun. Yüzün koyu yat lan.
Onu etme.
La bir şey yok oğlum, vallahi bir şey yok. Yat.
Vallahi dedik.
Yat. Şimdi sen gel kardeş. Geç şuraya karşıma. Otur iki dizin üzerine. Bize doğru şöyle. Sen omuzun yat ağam değil. Ha.
Hamdi ne ettin Hamdi?
Muhtar nerede lan?
Muhtar orada.
Kalksana lan.
Ya ben şey yapayım.
Gel şuraya. Yüz kağıdı. Otur şuraya. Ya lan dur uzat, rahat otur. Bak sen canını sıkma.
Hamdi.
Kardeş, bak bana babam burayı, burayı, burayı verdi.
Hey.
Buradan bura, bura senin olsun. Sen de senin nere?
Benim bu ağ tarafından geliyor ya. O yüzden.
Yok, sen de şimdi kardeşiz biz.
Tamam işte. Tarlayı bölüşüyorsunuz. Bura, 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 bura benim. Şurası senin olabilir ama.
Oğlum canım şura, şura, şura senin, şura, şura, bura benim.
Olmaz. Olur. Olmaz. Bura, bura benim özellikle. Bura, bura, bura senin olsun.
Burayı, burayı sen istersen de burayı almaya.
Bu abi de işe ya.
Şimdi muhtara soralım o zaman.
Ben o iyiyim. Baksana.
Muhtar, bak babam bana burayla burayı, burayı verdi.
Arala o zaman sen.
Buna da burayı, şurayı, burayı verdi.
Babamın en sevdiği oğlu benimdim. Burayı burayı bana veriyor.
Anlaşamıyoruz biz. Sen şurayı bir bölüver bize. Neyle alalım sen?
Nasıl söyleyeceksin abi? Ben de mi?
Sen de tabii canım yine...
Bura, bura, bura. Bu tarafın öbür tarafı senin olsun işte.
Ya niye burayla burayı bana vermez, burayı orayı ona veriyor?
Hamdi. Abi bölüşme işte ya.
Anlaşalım biz. Orada bölemeyiz.
Anlaşıldı. Bura, bura, şura, bura benim.
Tarla kalmadan ben olayım.
Yok orada senin olsun.
Bak, bura, şura, bura benim.
Abi tamam.
Tamam dedim.
Hamdi fazla çıkma abi.
Sen ağır verme.
Ya veren de şimdi durmayın ya.
Abi ben yanlış yere gelmedim. Şimdi ha.
Şuradan camdan.
Bak, dikkat edin. Yapan yer değişecek dayak yedikçe. Eğer ki yapamayanı yapana kadar doğacak.
Şuraya oturalım abi. Ha oraya gel, buraya gel, gel.
İyi dikkat edin.
Berat abi de yapayım.
Ebe, be, be, be.
Ba ba. Ba ba. Ba ba. Ba. Aa.
A, B, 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 B.
B, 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 B.
Ebe be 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 be.
Ebe be, ebe be.
Be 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 be. Ebe be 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 be.
Ebe be, ebe be.
Ebe be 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 be.
Ebe be, ebe be, ebe be, ebe, ebe.
Ebe be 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 be.
Ebe be, ebe be.
Ebe be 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 be.
Ebe be, ebe, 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 ebe.
Ebe amı. Ebe be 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 be.
Ebe be, be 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 be.
Oldu oldu. Oldu tamam tamam.
Ebe be.
Ebe be ebe be.
Ebe ebe.
Ebe be ebe be.
Ebe
Ebe, ebe. Ebe, ebe, B, B, B,
Be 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 be.
A, B, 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 B.
Tamam.
Ebe be.
Ebe B B B B B B.
Ebe be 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 be.
Ebe be, ebe.
Ebe, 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 ebe.
Ebe be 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 be.
Ebe B B B B B B.
Ebe be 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 be.
Ebe be, ebe, ebe.
Ebe be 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 be.
Ebe, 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 ebe.
Ebe be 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 be.
Ebe be, ebe, ebe.
Ebe be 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 be.
Ebe be, ebe, ebe.
Ebe, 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 ebe.
Ebe, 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 ebe.
Ebe, ebe, be, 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 be.
Bir daha.
Ebe, ebe, be, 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 be. Ebe, ebe, be, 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 be.
Ağzını satıyor.
Ebe, ebe, be, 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 be. Ebe, ebe, be, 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 be.
Ebe, ebe, be, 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 be.
Ebe, ebe.
Ebe, ebe.
Tamam.
Ebe be. Aa.
Seni elektrikçi yapanım ben. Evet.
Ebe be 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 be.
Evet.
Ebe. Ebe be ebe be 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 be.
Evet. Evet.
Ebe be
Sana elektrik çok gelmiş. Sen devam et. Evet.
ebe
Evet.
ebe ebe
Evet.
Ebe.
Evet. Evet.
E.
Evet.
E.
Evet.
E.
Evet.
ebe
Evet.
E.
Evet.
E.
Evet.
Muhtar burada mısın? Özgür gel kardeş.
Sen gelme abi, sen orada otur.
Karşıma geç. Bak komşu.
Buyurun.
Bu taş benim tarlaya geçmiş. Bu taş burada değil.
Bak abi, ben de sana bir şey söyleyeyim mi? Bu taş buradaydı. O tarlaya geçmedi.
Taş konuşmaz.
Bak bu taş burada değil. Bu taş tam şuradaydı. Şuradaydı.
Bu benim tam Ramiz dedemin zamanında değiş oradaydı. Sen Şevket dedenin hatırı için buna karışma.
Karışma lan zemin gibi. Tam güzel kapandı. Sen iki de burada değil lan. Değil orada lan.
Nerede?
Orada değil. Vallahi taş yok.
Sınır taşı ayarlandı.
Öyle yok, öyle yok.
Kesin ayarlandı.
Değil, bugünden geçiyor.
Değil. Bak. Burada olmaz muhtar. Adalet yok. Bak. Orayla orası zaten toprak. Bu taş normalde tam şurada.
Yo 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 yo. Vallahi bizden yana hakiki. Biz yıllardan beri sürüyoruz, ekiyoruz bunları. Sen nerede gördün öyle bedava yeri? Bizim uşaklı zıkkımın kokunu mu yiyeceksin? Tam buradaydı bu.
Ya ne burası lan? Bir kere bak bura nereye bura nereye.
Ya muhtar Allah için bir şey konuş ya.
Bak git şuraya. Ne oradaydı?
Yuvarlatalım mahvedin ya.
Abi.
Sen konuşmaya gel. Ya ayak koptu lan.
Of ayağım gitti vallahi.
Ona arkadaş ayak koptu ya.
Vallahi ayaklarım koptu benim de.
Adam yapışma ayağımıza bak ya.
Abi ezdik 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 abi. Ayaklarım boş tutsun ya.
Hadi alamayı verin.
Vallahi ezdik ayağım abi. Abi ezdik ayağım abi.
Ebe ben bir şey değil.
Şey bacaklara vuruyor da ayaklara.